Dersimiz 19. Mektuptan Mucizat-ı Ahmediye'nin 14 nükteli işaretinin 9. misalinden devam ediyoruz. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam bazı zatların başını ve yüzünü mübarek eliyle meshedip dua ettikten sonra görülen harikaların çok kısımlarından şöhret bulmuş birkaçını örnek olarak beyan ediyoruz. Birincisi, Ömer İbni Sa'd'ın başına elini sürmüş, dua etmiş. 80 yaşında o adam o duanın bereketiyle öldüğü vakit başında beyaz yoktu. İkincisi, Kays İbni Zeyd'in başına elini koyup meshedip dua etmiş. O duanın bereketiyle 100 yaşına girdiği vakit meshin tesiriyle bütün başı beyaz, yalnız Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselamın elini koyduğu yer simsiyah olarak kalmış. Üçüncüsü, Abdurrahman İbni Zeyd İbnül Hattab hem küçük hem çirkindi. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam eliyle başını meshedip dua etmiş. O duanın bereketiyle boyca en yüksek boyda ve yakışıkça da en güzel bir şekile girmiş. Dördüncüsü, Aiz İbni Amr'ın Huneyn harbinde yüzü yaralanmış. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam eliyle yüzündeki kanı silmiş. <clears throat> Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselamın elinin temas ettiği yer parlak bir nuraniyet vermiş ki muhaddisler, hadis bilginleri kekurretil feres tabir etmişler. Yani doru atın alnındaki beyaz gibi temas yeri öyle parlıyordu. Beşincisi, Katade İbni Selman'ın yüzüne elini sürmüş, dua etmiş. Katade'nin yüzü ayna gibi parlamaya başlamış. Altıncısı, Ümmül Müminin, Ümmü Seleme'nin kızı ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın üvey kızı Zeynep'e küçükken Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam onun yüzüne abdest suyu atıp latife etmiş. O suyun temasından sonra Zeynep'in hüsün ve cemali güzelliği harika suret almış, bediül cemal olmuş, eşsiz güzelliğe ulaşmış.
İşte şu kısımlar gibi daha çok misaller var. Onların çoğunu hadis imamları nakletmişler. Bu kısımların her birini haberi vahid farz etsek dahi yine bütünü manevi bir tevatür hükmünde kesin olarak Mucize-i Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam'ı gösterir. Çünkü bir hadise ayrı ayrı çok suretlerle nakledilse asıl hadisenin meydana gelmesi kesin olur. Görünürde her biri zayıf dahi olsa yine asıl hadiseyi ispat ediyor. Mesela bu bir gürültü işitildi. Bazıları dediler ki filan ev harap oldu. Diğeri başka ev harap oldu dedi. Daha başkası başka bir evi söyledi. Bunun gibi her bir rivayet, her bir haber veriş, haber vahid de zayıf da hilaf-ı vaki dereceye, gerçeğe aykırı da olabilir. Fakat asıl olay bir ev harap olmuş. O kesindir. Onda hepsi birleşmişlerdir. Halbuki bahsettiğimiz şu altı kısımlar hem sahihtirler, hem bazıları şöhret derecesine çıkmışlar. Faraza bunların her birini zayıf saysak, temsilde mutlak bir hane harap olması gibi yine kısımların hepsinde kesin bir mucize-i Ahmediye aleyhissalatü vesselamın varlığını kesin olarak gösterir. İşte Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselamın mucizeleri, açık mucizeleri her bir türde kesin olarak mevcuttur. Kısımları dahi o külli ve kesin mucizenin görünüşleri veyahut numuneleridir. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın nasıl ki eli, parmakları, tükürüğü, nefesi, sözü yani duası çok mucizelerin başlangıcı oluyor. Aynen öyle de Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın Diğer dokuları ve duyguları ve organları çok harikalara kaynaktır. Kütüb-i Siyer, onun hayatını anlatan kitaplar ve tarih o harikaları beyan etmişler. Siret ve suret ve duygularında çok peygamberlik delilleri, işaretleri bulunduğunu göstermişler. 15. işaret. Nasıl ki taşlar, ağaçlar, ay, güneş onu tanıyorlar. Birer mucizesini göstermekle peygamberliğini tasdik ediyorlar. Öyle de hayvanlar tayfası, ölüler tayfası, cinler tayfası, melekler tayfası o zat-ı mübareği tanıyorlar ve peygamberliğini tasdik ediyorlar ki onlar onu tanıdıklarını her bir taifesi bazı mucizelerini göstermekle gösteriyorlar ve peygamberliğinin tasdikini, peygamberliğini doğrulayıp ilan ediyorlar. 15. işaretin 3 şubesi var. Birinci şubesi, hayvanlar cinsi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı tanıyorlar ve mucizelerini de açığa çıkarıyorlar. Şu şubenin, şu bölümün çok misalleri var. Biz yalnız burada meşhur ve manevi büyük toplulukça kesinleşmiş veya uzman imamların makbulü olmuş veya umumi telakki bil kabul etmiş ümmet kabul ile karşılamış olan bir kısım hadiseleri örnek olarak zikredeceğiz. Birinci hadise manevi tevatür derecesinde, yani büyük bir topluluğun haberleri derecesinde bir şöhretle Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Ebu Bekir Sıddık ile kafirlerin takibinden kurtulmak için sığındıkları Sevir mağarasının kapısında iki nöbetçi gibi iki güvercin gelip beklemeleri ve örümcek dahi kapıcı gibi harika bir şekilde kalın bir ağla mağara kapısını örtmesidir. Hatta Kureyş'in reislerinden Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın eliyle Bedir Savaşı'nda öldürülen Übey İbni Halef mağaraya bakmış. Arkadaşlar demişler, mağaraya girelim. O demiş, nasıl girelim? Burada bir ağ görüyorum ki Hazreti Muhammed doğmazdan önce bu ağ yapılmış gibidir. Bu iki güvercin işte orada duruyor. Adam olsa orada dururlar mı? İşte bunun gibi mübarek güvercin tayfası Mekke'nin fethinde de Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın başı üzerinde gölge yaptıklarını İmam-ı Celil İbni Veheb naklediyor. Hem doğru nakillerle, doğru gelen haberlerle Hazreti Ayşe-i Sıddık'a haber veriyor ki, güvercin gibi dacin denilen bir kuş hanemizde vardı. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam hazır olsaydı hiç debelenmezdi. Sükutla dururdu. Ne vakit Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam çıksaydı o kuş başlardı harekete girerdi. Giderdi, gelirdi, hiç durmuyordu. Demek o kuş Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı dinliyordu. Huzurunda ağır başlılıkla sükût ederdi. İkinci hadise 5-6 haberle manevi bir tevatür hükmünü almış kurt hadisesidir ki bu kıssa bizi hayrette bırakan çok hadislerle meşhur sahabelerden nakledilmiş. Örneğin Ebu Said Hudri ve Selemet İbni Ekva ve İbni Ebi Veheb ve Ebu Hüreyre ve bir olay sahibi olan çoban Uhban gibi çeşitli haberlerle haber veriyorlar ki bir kurt keçilerden birisini tutmuş. Çoban kurdun elinden kurtarmış. Kurt demiş, Allah'tan korkmadın, benim rızkımı elimden aldın.
Çoban demiş, acayip, şaşılacak bir şey. Kurt konuşur mu? Kurt ona demiş, şaşılacak senin halindir ki bu yerin arkasında, arka tarafında bir zat var ki sizi cennete davet ediyor. Peygamberdir. Onu tanımıyorsunuz. Bütün hadisler kurdun konuşmasında birleşmekle beraber kuvvetli bir hadis olan Ebu Hüreyre hadisinde diyor ki, çoban kurda demiş, ben gideceğim fakat kim benim keçilerime bakacak? Kurt demiş, ben bakacağım. Çoban ise çobanlığı kurda devredip gelmiş, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı görmüş, iman etmiş, dönüp gitmiş. Kurdu çoban bulmuş, zayiat yok. Bir keçi ona kesmiş, çünkü ona üstatlık etmiş. Rıza-i Teala-l Fatiha.